10 yılı aşkın bir süredir sülük çalışmaları yapan girişimci Ahmet Ekren, TÜRKİYE'NİN ilk tıbbi sülük üretim tesisini Kayseri'de kurdu. Tesis için yaklaşık yarım milyon harcadı. 2014 yılı başlarında model proje olarak uygulanan tesis, Kayseri Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nün işbirliğiyle kuruldu. Buğdaylı Mahallesi'nde toplam 4000 metrekare alana kurulan çiftlikte tıpta, sağlıkta, güzellikte kullanılan tıbbi kültür sülüğü üretiliyor.
Burada 2013 yılı sonu 2014 yılı başından beri uyguladığımız bir projemiz var. Tarım Bakanlığı ile beraber yaptığımız bir proje bu. Tarım Bakanlığı'nın denetim ve destekleriyle yaptığımız bir proje. Bu projede biz burada tıbbi kültür sülüğü üretiyoruz. Tıpta kullanılan, sağlıkta, güzellikte kullanılan tıbbi kültür sülüğü üretiyoruz.
Türkiye'de ilk olan bu projenin yönetmeliği Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü tarafından hazırlandı.
Bu farklı bir aşama, farklı bir sistem ve Türkiye'de ilk olan bir proje. Bu projede biz doğal havuzlarda habitatı sağlıyoruz, doğal yaşam ortamını sağlıyoruz. Dışarıdan stabil, tamamen ayrılmış bir durumda tıbbi sülük üretimi yapıyoruz. Bu sülükleri de hastane ortamında, klinik ortamında kullanılması için gerek yurt içi gerek yurt dışı sevkiyatlarında bulunuyoruz.
Tesisin takip ve kontrolleri müdürlük denetiminde yapılıyor. Kendi doğal yaşam alanlarında dışarıdan hiçbir müdahalenin olmadığı bir lavra olmak üzere toplam 7 havuzda yıllık 1 milyon tıbbi sülük üretimi yapılıyor. Türkiye'nin yıllık 2 tonluk sülük ihracat kapasitesinin %50'si ise Kayseri'deki bu tesiste üretiliyor.
Normalde 432 metre artı imalatla beraber 570 metre olmak kaydıyla doğal ortamında 6 tane havuzda üretim yapmaktayız. Bir tane de lavra havuzumuz var. Toplamda 7. Bu projenin yıllık kapasitesi 1 ton. 1 ton yavru sülük imalatı üretimi demektir. Ortalama birer gramdan düşündüğünüzde 1 milyon adet sülük demektir bu. Bunların piyasa değeri çok yüksek, sistemi çok yüksektir. Normalde bu üretimin yıl geneline veya ülke geneline yayılırsa Türkiye'nin yıllık 2 ton ihracat kapasitesi vardır. Bunun %50'si şu an üretim olarak bizde. Normal bu hayvan doğada 24-28 derece sıcaklıkta yılda bir defa, maksimum sıcak bölgelerde iki defa yavru atabilir. Ama biz burada ilerleyen projenin devamında buralarda sera sistemleri kuruyoruz. Ve yıl genelinde bunu 4 ila 6 defaya, yani 24-28 derece sıcaklığı stabil tutmak kaydıyla üretimi 4 veya 6 defaya çıkaracağız. Bunun akabinde normal doğadaki sistemde bir tane sülüğün veya 6 tane sülüğün karşılığı bizde bir tane sülük olacak.
Bu sülükler gerek hastane ortamında gerek klinik ortamda kullanılması için yurt içi ve yurt dışı sevkiyatları yapılıyor.